Smart yağ bakım sıfırlaması. Kontağı açıyoruz. Yan tarafta ileri tuşu, geri tuşu ve ok tuşu var. Buradan üst tuşa basarak sayfayı değiştirip servis tuşuna girebiliyoruz. Ben yaptığımdan dolayı sizde görünmeyebilir. Daha sonra ok tuşuna basılı tuttuğunuzda bir on beş saniye kadar basılı tutmanız gerekiyor. on beş saniye basılı kaldıktan sonra on beş defa bu şekilde yanıp yanıp sönecek ve kendini yirmi bin kilometreye ayarlamış olacak. Bitti. İyi günler.